Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz Ata'ya ne aldık? Atacığım bu ne anneciğim? Bir köpek balığı. Oo, çok korkunç ya. Şuraya bakar mısınız? Çok korkunç. Şimdi bunda böyle su değiştiren arabalar oluyor.
Evet.
Burasına sıcak su koyduk biz.
Şimdi dur bir.
Buraya da soğuk su.
Evet. Şimdi dur. Size göstereceğim mi?
Göster bakalım.
Bak, bakın bu böyle.
Evet.
Buradan böyle araba gelecek.
Ama oradan gitmeyecek araba.
Tamam.
Nereden gidiyordu arabamız anneciğim?
Ee, buradan biliyoruz.
Biliyor muyuz?
Bak, bu elim burada olacak. Kamalı gerek.
Hı hı.
İyice gitti ya.
Yolla bakayım arabayı.
Araba böyle gidecek. Tamam mı?
Ama öyle yollamıyorsun. Hadi bakayım şeyle yolla.
Niye?
Atacığım, indir arabayı.
Hı.
Olmadı. İyice arabayı gönder. Yine olmadı. Tekrar deneyelim. Arabada ne güzel yapıyordun.
Ne?
Gönder gönder gönder.
Niye? Neden araba olmuyor?
Ters mi koydun acaba? Oo.
Olmadı.
Olmadı, girmedi suya. Oldu, uçtu aslında.
Niye girmedi bile? Niye?
Suya yine girmedi.
Anne az daha giriyordu değil mi?
Az daha giriyordu. Hadi bakayım.
Bu ne? Bu ne için kullanılıyor?
O soğuk su anneciğim. En son arabamızın rengi değişince koyacağız oraya. Hadi bakalım tekrar deneyelim.
Tekrar deniyoruz. Arabamın rengi rengi renk oluyor.
Olmadı ama arabayı göndermiyorsun ki tatlım.
Allah, sen bir dene bir de. Kamerayı ben tutayım.
Dur bakalım. Yok ben denerim. İkisini de yapabilirim. Ver bakayım sen bana.
Bir araba bu. Şimdi buraya yumruk atacaksın. Gidecek araba içine.
Aa, benim de olmadı ya.
Şöyle şuradan aradan şöyle gitti şöyle.
Neden düşmüyor suya?
Suya düşmeni gerek.
Tabii ki suyumuz soğumadan hem de.
Hangi su?
O sıcak suyumuz soğumadan.
Neden?
Anneciğim soğursa rengi değişmez. Bizim amacımız bunun rengini değiştirmek.
Ama bu soğuk su, burası sıcak.
Ya yine olmadı ya.
Ya olmalı gerek.
Olması gerek evet. Neden olmuyor? Allah'ım yarabbim ya.
Yumruk. Aa.
Tam olacaktı ama olmadı ya.
Anne, şunun içine geçirmemiz gerek artık. Kamerayı da bir an tutabiliyorsun. Bak git. Oh.
<gasps> İşte oldu.
Neden rengi değişmiyor?
Bakalım ne renk olacak bu? Yeşil de anneciğim bu.
Çıkartamam içine.
Çıkaralım. Ata sarı renk olmuş. İnanmıyorum ve hemen oldu. Şaka gibi.
Şaka gibi.
Evet.
Yeşilde şimdi sim rengi.
Şimdi soğuğa atalım bakalım ne olacak. Bekleyelim dur bir. Bekliyoruz şimdi.
Oldu oldu. Bakalım.
Tam olmamış sanki değil mi? Biraz daha olsun bence.
Birazcık rengi farklı.
Hı hı. Bakalım bakalım.
Ama ee, sonra buradan geçecek.
Ne diyorsun, oldu mu?
Bir bakıyorum.
Kaydı buraya.
Kaydı bakayım, neden kaydı?
Kaydı, bakamadık ya. Yo, sarı renk hala. Suyumuz yeteri kadar soğuk mu değil acaba?
Bir, bir sarı mı?
Ne dersin?
Sarı mı? Bir daha suya at.
Sarı bakayım. Ay yeşile koyacağız. Soğuk suya koyacağız ki yeşil olsun diye. Koy soğuğun içine.
Dur dur.
Soğuk su için bir şey yazmamışlardı. Sıcak su otuz üç ila kırk derece arası yeterli geliyormuş. Ama buna bir şey yazmamışlardı.
Bak. O mavi olmalı gerek değil mi?
Yeşil olması gerekiyor. Çünkü bizim aracımız yeşil renkte.
Anne.
Annem. Olmadı ya. Neden olmadı? Çok üzüldüm.
Herhalde diyor ki ya bize annem.
Ne diyor anneciğim?
Ee, bunu sıcak suda koyacaksınız. Bir dakika. Tek bir tane koyacaksınız sıcak suda. Geri çıkan soğuk suya koyacaksınız.
Hı hı.
Sonra ıslatıp onu hemen buradan getireceksiniz.
Hı.
Onu böyle sonra geri sıcak soğuk suya koyup e, ondan orada yeşil olmasını bekleyeceğiniz diyor.
Hı. Öyle mi diyor?
Evet.
Bekleyeceğiniz mi diyor?
Evet.
Sanki bir tık değişti değil mi Atacığım, bak bir. Evet evet değişiyor. İşte değişiyor bu. Üşütelim bunu biraz.
He?
Üşütelim birazcık.
Anne.
Sen diyorsun ya üşüdüm anne. Anne üşüdüm üşüdüm diyorsun ya.
Hı. Bakayım bir kamerayı ben tutayım.
Tut anneciğim.
Arkadaşlar. Şu an şu görüntüyü sen de.
Ben hayır, şu an kameraya giremem ama anneciğim.
Ben mi görebiliyorum?
Sen girebilirsin, evet.
Kamerada bak. Bak şimdi.
Hı.
Hazır ya. Bak ama biz yanlış yaptık.
Hı. Neden?
Biz bunu sıcak suya koyup buradan geçeceğiz. Köpek nasıl buradan nasıl ne gidecek?
Aracımız oradan da gidecek ya. Bakalım bir. Bence biraz yeşil oldu. Ne dersin?
Evet.
Evet evet oldu.
Düştü ya.
Evet.
Rengi. Ee, ne yapacaktım?
<laughs> Atacığım bak bak yeşil olmuş bak. Aa, gördünüz mü yeşillikleri? Vay. İşte aracımız tekrar yeşil oluyor.
E, yine, yine sıcak suya koyalım mı koyalım?
Hayır.
Neden?
Koymayalım. Yine sarı olur o zaman. Daha yeni yeşil oluyordu bir kere.
Daha yeni de.
Daha tam yeşil bile olmadı hem.
Daha sarı mı?
Yani birazcık sarı birazcık yeşil. Görebiliyor musun yeşillikleri, sarılıkları?
Sarı oldu.
Demek ki biraz daha soğuk su gerekiyormuş.
Yok, sıcak su gerek. Neden olmadı? O zaman ben bunu elimle sıcak su.
<laughs> Kolay yolu. Evet.
Birazcık daha sarı olsun yine.
Yine mi sarı olsun? Hmm.
Sarı kalsın arabamız.
Söyle, ne yapıyor?
Ne yapayım bakıyorum, sen ne yapıyorsun?
Anne ağzını dur. Dur anne.
Oo, sarı oldu yine ya.
Anne dur, kapat şunu ağzını.
Anneciğim.
Ağzının rengine bakmaya çalış.
Oo, köpek balığı ağzını kapattı arabamıza, ne yapacak acaba? Atacığım, çok korkuyorum. Sence ne yapacak arabamıza?
Ağzı kapalı kalsın.
Evet.
Rengi belki mavileşir.
Nasıl mavileşir?
İşte. Açalım abi.
<laughs> Aç bakalım.
Açamıyorum.
Biraz zor açılıyor galiba değil mi? Köpek balığı ya, böyle dişleri çok kuvvetli.
Bak.
Hmm, sarı bir araç olmuş bu.
Bak.
Bak yine sapsarı oldu. <laughs>
Şurası akıyor bu yana. Kurulur. Bak anne.
Anneciğim.
Allah.
Ne oldu?
Turuncu.
Aa! Turuncu olmuş burası da. Burası ne renkli yazıları?
Annem. Dur, turuncu renk arabamız olsun.
Anneciğim. Hayır anneciğim, araba sadece bir renge dönüşüyor. Bizim arabamız yeşildi, suya koyunca sarı oldu. Sadece bir renk dönüşüyor.
Hayır. Bütün renklere dönüşebilir.
Yani çok sevinirim bütün renklere dönüşürse ama ben pek öyle düşünmüyorum.
Düşünüyorsun. Bak.
<laughs> Düşüneceksin.
Şimdi.
Anneciğim.
Siyah buradan çıkartalım. Şöyle şöyle. Bir de şurası şöyle olsun.
Hı hı.
Şuradan şimdi ağzımı şöyle kapatıp kalsın. Bak böyle kalsın. Belki araba içinde değişir rengi.
Evet. Atacığım bak, Longhorse sana bakıyor oradan.
Yok.
Gördün mü?
Bak.
Hayır, kafası havaya doğru da bilmiyorum. Gözü bana doğru gibi geldi sanki. Acaba oyunu mu merak etti acaba?
Şuradan şöyle.
Arkadaşlarım bunları gördü mü? Bunları da gösterelim mi?
Şöyle güzel. Bak.
Karton ketini de gösterelim mi?
Şu düştü, şu düştü de şu yarısı göster.
Oo, bu nasıl bir yaratık Allah'ım. Bu ne böyle ya?
Şu bir dişleri.
Bu neydi Atacığım?
Ne?
Bunun adı neydi?
Tren yay.
Tren ray.
Şurası şöyle.
Hı hı.
Göstereyim.
Gözleri var bir sürü. Burada da böyle bir insan gibi. Hmm, dişlere bakın. Bu Bridgeworm. Meşhur Bridgeworm'umuz. Şöyle kapanıyor. <laughs> Üzgün bir surat.
Ay, ama açılması böyle değil yani.
Ama böyle açılınca da böyle değil, birazcık şöyle oluyormuş.
Böyle yani bu.
Hı hı.
Ben yüzden açıp böyle durur.
Şurada bir karton ketimiz var.
Şurada da ev kafa.
Bu Trevor Henderson. Değil mi Atacığım?
Nerede?
Şu Trevor Henderson değil mi anneciğim?
Nerede? Evet, şu tarafındasın, bunları göster.
Bu bir ev kafa.
Bu da bir şunu göstertelim.
Bakabilir miyim bir?
Bunu ben çok seviyorum.
Öyle mi?
Kıllarını gösterdi.
Kıllarına bakalım, gel bakayım. Bu da bir yaratık böyle. Bu yaratıklar ne yapıyor anneciğim?
Ne?
Bu yaratıkla bu yaratık ne yapıyor? Ben bunun ikisini bilmiyorum.
Bu yaratık geceli, bu yaratık
Bunun üç tane kafası var böyle. Bunun bir tane kafası var ve böyle kılları var.
anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bu anne şu var ya, bu geceleri yürüyor, sabahları duyuyor.
Evet.
Şu da geceleri duyuyor, sabahları gidiyor.
Oo. Harika bir özellikmiş bu.
Şuna bak, arabamıza bak.
Bakayım. Arabayı keşke soğuk suya koysaydık. Belki böyle konuşurken yeşil olduğunu görürdük.
Bak.
Koy soğuk suya istersen anneciğim. Orada kalsın o. Tamam. Başka nelerin var? Bunlar çok güzelmiş ya.
Neyse. Tanıttığım şu bok kafayı söyledim. Bok kafa.
Evet, o kötü bir şey.
Onu gerçek iyisinize görürsünüz arkadaşlar. Hemen küsün. Arkadaşlar videoyu bunları yapmayın. Yastık almayın. Hatta bunu videonuza hatta yüklemeyin. O yüzden bunu atın çöpe.
Çöpe mi atalım?
Evet, gerçeğini.
Peki tamam. Tamam. Arabamıza bakalım, bir renk değişimi var mı?
Arabamdan bak.
Yavaş yavaş oluyor yine bak atacığım. Minik minik bak, sarı renk şey olmuş. Şu yanlarını görüyor musun, yeşillerini? Evet, bu da böyle bir şeydi atacığım, değil mi?
Evet.
Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal. Hep biz oyunumuza devam edelim.
Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşürüz. Yeni videomuzu yine çekerim. Yeni videomda acaba ne görünür? Tam şu Joker evi de bunun yakınında. Bak şu güzel göstereyim.
<laughs> Onu göstermiştik bence arkadaşlarımıza, değil mi?
Şu bak.
Evet.
İsterseniz bak bunu bunun içine ılık su koyuyorsunuz.
Ee.
Herhalde. Sonra da hemen Joker.
Hayır. Bunda öyle bir şey yok anneciğim. Su koymuyorsun buna.
Neden?
Bunda köpek balıkları var ama bu böyle dönüyordu galiba, değil mi?
Hı.
Evet bak, köpek balıkları böyle dönüyor, gördün mü? Bak böyle bir şey bu da. Buraya Joker'i koyuyorduk.
Ama
Sonra bunu nasıl böyle uçuyordu bunlar?
şöyle bak. Göstereyim de korkun.
Çok korkarım ama.
Bu böyle dönmüyor mu? Şöyle dönüyor.
Nasıl dönüyordu bu ya? <laughs> Ya gördüm.
Gördün mü cidden?
Cidden çok korkunçmuş Atacığım.
Oraya fırladı. Öbürü, öbürü, öbürü de bir ama elini oraya fırladı.
<laughs> Anladım. Bridgeworm şimdi ona gününü gösterir bence.
Arkasına bak kendine.
Dur bak orada. Tamam. Hadi hoşça kal anneciğim.
Hoşçakalın. Yeni videomuzda görüşürüz. Yeni video çektiğimde acaba belki şey görünebilir.
<laughs> Bir türlü kapatamıyordu.
Şey. Evet, video kapatılmıyor. O yüzden arkadaşlar ben bu videoyu e, şunu yollayacağım. O yüzden şurada bir yukarıda bir top var. Onu da size ben göstereyim.
Gösterelim hadi.
Şurada bak.
Dur ama kamerayı kapattım bebeğim. Şöyle yap.
Şöyle bak.
Füze top.
O duvara yapışan top. At onu oraya atmış, o da oraya yapışmış.
Yapışmış füze. Bütün oyuncaklarım var. Hatta anne.
Annem.
Şu kuşun adı neydi şu kuşun adı?
Hangi kuşun adı? Onun adı neydi ya? Haşmet anneciğim o.
Haşmet.
Hayvanat bahçesindeki bir papağan o. Bak burada ata biraz ürkmüş.
Evet.
<laughs>
Şunda şunda çok komik görünmemişim değil mi?
Evet ya.
Şunda.
Onda da güzel görünmüşsün.
Bunda.
Burada daha böyle güvenmiş görünmüşsün.
Şunda. Şuna bak biziz.
Çok güzel evet. Bu ata, bu da benim.
Ben, ben güzel benim.
Sence sen hangisisin? Göster bakayım.
Buyurmayın.
Ama dur göremiyoruz ki biz. Hangisi sensin bunu?
Ben ben görünemiyorum. Gözüm görünmüyor.
Nasıl görünmüyor? Dur bir bakayım ama gösteremiyorsun ki bana. Ha şöyle mi yapacağız? İşte bunun biri ata, biri de benim. Değil mi anneciğim?
Neden gelinlik giymişsin?
<laughs> Gelinlik değil anneciğim, elbise giymişim. <laughs> Hadi hoşça kal anneciğim.
Hoşçakalın. Ee, yeni videomda görüşürüz. Yeni video çektiğimde yani şunu göstereyim belki.
Tamam hadi hoşça kal, düşünürüz onu. Bay bay.
Evet evet. Bay bay.